Merhaba arkadaşlar, çok kötü bir şey oldu. Ben video çektim sizin için, bunu silindi bir an. Yarın böyle kaldı arkadaşlar. Sizin için buradan devam edeceğim. Beni affeder misiniz? Yani böyle devam etmek zorundayım. Hazırsanız başlayalım. on sekiz dakika boşa gitti. <laughs> on sekiz dakika boyunca bunu mu yaptı diyeceksiniz. Evet arkadaşlar. Evet. Yani olmuyor, olmuyor. Neyse hemen devam edelim. Pembe rengindeydik arkadaşlar. Beni lütfen affedin çünkü olmadı. Yani arkadaşlar video bir an kesildi. Elim değdi azıcık kolum üstü. O yüzden böyle oldu. O yüzden yarından devam edeceğim sizin için. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de zor bakıyorum. O yüzden kam- kameram tablet. Kameram yok yani. Tabletten çekiyorum. Zor oluyor. Göremiyorum. Eşit yapamıyorum. Rengi yanlış oluyor. Siz karmaşık görmüş olabilirsiniz. Doğru değil diye görmüş olabilirsiniz. Ama hepsinin rengi doğru. Yani şöyle göstereyim. Morlar evet yanlış olabilir. Bakayım. E, morlar karmaşık arkadaşlar çünkü morlar eşit değil. O yüzden böyle. Hemen pembeleri alıp yapıştırmam lazım. Arkadaşlar ben bir tane daha mor yapıştırmayı unutmuşum. Yani mor düşmüş bir tane. Bir tane mor bulalım arkadaşlar. Şöyle bir tane mor aldım. Yapıştırdım. Şimdi şey pembe, bir tane daha pembe. Bir tane daha pembe. Nerede bir tane pembe? Şöyle gel bakalım buraya. Nasıl arkadaşlar? Şu pembe eşit olmadı gibi. Evet, tek bu eşit olmadı. O yüzden bunu çıkarmak zorundayım. Açık bir tane pembe var ama şundan göremiyorum ama burada. Gözümün önündeymiş. Arkadaşlar on sekiz dakika boşa gitti sizin için bak arkadaşlar. Çok üzgünüm. Benim için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve nasıl olduğunu yorumlara yazın. Çünkü ilk defa deniyorum bu arada, size söyleyeyim, ilk defa deniyorum. Ve size söylemeyi unuttum. Bunlar önceki videoda gönderemedim, haberiniz olsun. Çünkü silindi. Bunlar her tarafa yayıldı ama gösteremedim. Yani pembe, sonra hangi renk geliyor hiçbir şey. <laughs> Gri mi? Gri de olmaz ya. Ben yine kırmızı yapayım o zaman. Ama kırmızı yok. Kırmızı var mı? O kadar kırmızı yok bu arada. Şuna bakın. Hmm. Hangi renk yapacağım? Arkadaşlar gri yapmak zorundayım. Gri yapacağım. En son şurayı normalde inat edip şunları çıkardım ve zamanımı aldı. O yüzden uğraşmayacağım. Şu an ne yapıyorsa yapsın. Gri, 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 gri diye gideceğim şu an yani. Normalde arkadaşlar ben böyle gökkuşağı renginde pembe yok ama pembeden sonra devam etmeyi sevmiyorum.
Ama arkadaşlar renkler de az. Yani o yüzden yapıyorum. Sizler de seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumda yazarsınız. Yorumlara daha doğrusu. Arkadaşlar burada hastayım, sesim çok kötü çıkmış olabilir. <laughs> Hmm, boğazım ağrıyor. Hmm. Çeviriyorum çünkü düz çıksın arkadaşlar. Önü arkaya yapışmasın. Bir de başka gri daha vardı. Gözümün önündeydi daha orada. Şu mu acaba? Şu mu oluyor mu? Bu gri mi? Evet gri. Kameradan baktığım için biraz karmaşık. Yapıştırdıklarımı göremiyorsunuz ve kameradan bu çok kötü görünüyor. Bakayım gerçekte öyle mi? Evet. Bu çok koyu bir siyah, iyi, çok koyu bir yeşil tonuymuş. Çıkar şunu. Hmm, hemen gri bulmam lazım. Al, gel buraya. Gel buraya. Kameradan siz görmüş olabilirsiniz bazı renkleri ama yani ben göremiyorum şu an. Arkadaşlar yapıştıramıyorum. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Ben beceremiyorum ya. Niye bende olmuyor? Ben niye yapamadım Allah Allah. Benim ne farkım var sizden? Allah Allah. Geç yapma süresi ise ilk defa deniyorum. Siz de ilk defa deneyince hızlı yapmış olabilirsiniz ama ben şu an yapamıyorum. Göremiyorum yani. Ama neyse o konuyu değiştirelim şimdi. Arkadaşlar bu arada yazıla, yazılılardan kaç aldığınızı yazın. Ben de yazarım belki videoda. Kanalımın altında falan. Gri başka var mı arkadaşlar? Ben göremiyorum şu an. Şu gri mi bakayım? Şöyle gerçek hayattan bakayım. Yok bu da değil. Hmm, şu olur o zaman. Şu olur. Ses çıkarıyorlar yine ya. Bu ne, araba sesi, araba sesi falan. Neyse hiç umurumda değil. Şu an çok mutluyum çünkü ilk defa deniyorum. Bunlar nerede satılıyor falan filan diyordum kırtasiyede falan. Bizim kırtasiye hep uzakta. O yüzden gidip alamıyordum. Ama ilkokulumuza yakındı. Ama ilkokulumuz zamanında bunlar yoktu. Ama sonra bir baktım. Ortaokulda kantinde satılıyor. Azra git al. <laughs> Dedim. Ne aldım size denettim. Arkadaşlar şu an beş dakika oldu ve hiçbir gri bulamıyorum. Gri gri gri. Bul bakalım Azra. Şu gri mi acaba? Şu koyu gri galiba. Şunu al Azra. Elime de yapışıyor bu arada.
Arkadaşlar son üç tane gri bulmam gerekiyor hızlıca. Koyu gri de olsun bulmam lazım. Şurada bir gri buldum hemen. O çok koyu bir gri. Yeşil değil sanki bu. Hmm. Başka var mı? Şu olur mu acaba? Maalesef bu olacak yani. Gerçek hayatta biraz koyu. Şurada bir tane buldum. Ama bu da yeşil gibi. Hmm. Şöyle açık gri var ama çok açık. Yani kameradan normal görünüyor ama normalde çok açık. Şöyle gel elime. Hah, gri bitti. Şimdi griden hemen sonra siyah. Kahverengi mi ne? Kahverengi mi yapıştırıyorum şu an, siyah mı hiç belli değil. Bakayım kahverengi mi yapıştırdım siyah mı? Arkadaşlar kameradan da bakayım. Kamerada niye böyle bulanık görünüyor bakayım. Şöyle. Neyse ben gerçek hayatta bakayım. Neyse kahverengi gibi görünüyor. Neyse bir şey olmaz. Kahverengi de siyah karışık olsun. <laughs> Çok fazla kahverengili veya siyah lazım. Hemen elime geleni yapıştırıyorum, önüme geleni. Fazla varmış siyah galiba. Arkadaşlar aslında ben bunu almadım. Arkadaşım hediye etti daha doğrusu. Azra gitar demedim. Yani orada söylediğim bir an özlerim. Ar- arkadaşım verdi bir an bunu. Ben sevmedim bunu dedi. Ben de sevmem ama yani ilk defa deneyeceğim için aldım. Kantinde biraz pahalı ama hakikaten. Kaç olduğunu hatırlamıyorum. Ama büyük ihtimalle kantinden gidip o kadar parayı verip alacağım. Arkadaşlar of yere düştü. Yerler bunu on koştu, ben geri kalanları nasıl atacak mı çöpe bile değil. Şimdi bir sürü önüme geleni kahverengi gri buluyorum arkadaşlar. Ben bir şey bitirdikten sonra bir sürü şey buluyorum. Şimdi şunu çekelim. Başka ne var? Şöyle çevir şunu önden. Şöyle. Hmm, şurada köşede var arkadaşlar, siz görmediniz. Çünkü kameranın diğer köşesinde, çünkü her yeri dağıttığım için her tarafa yayıldı. Oradan bu yok, bu bordo gibi. Bu olmaz, şunu yapıştırayım.
Şimdi kırmızıyı bulmam gerek galiba. Açık pembe mi yapıştırsam ten rengi gibi? <laughs> Onu mu yapıştırsam acaba? Hmm, onu mu yapıştırayım? Arkadaşlar riski alıp deniyorum. Oo, fazla bulmam lazım bir de ondan. Bir sürü varmış, tamam tamam. Sıkıntı yok. Hemen elimle düzelttim. Al şunu az da. Hmm, şurada da var. Arkadaşlar belki kamerada... Aa, arkadaşlar siz görmüyormuşsunuz sanki. Arkadaşlar yere düşüyorlar bunlar. Bir sürü yere düşmüş arkadaşlar, siz şu an görmüyorsunuz. Oy arkadaşlar on dakika sürmüş. Sizi geçlen geç şey yapmamaya çalışıyorum ama. Hmm, başka şurada var. Arkadaşlar aslında ters olanları almamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü düzeltince daha çok geç oluyor. Sonra benim bu tarafımda da var. Yapıştırdım. Ön yüzeyi çıktı. Of arkadaşlar kamera bozuluyor ya. İyi tabi hep bana çarpıyor, bozuluyor. Bir şeyler oluyor. Elimden çık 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 çık. Neyse bu sefer bunu hızlı yaptık arkadaşlar. <laughs> Bu beyaz gibi, neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bu dolaba yapışıyor bu. Sevdim ben bunu. Dolaba yapıştırıp göstermek istiyorum ama orada annem var. O yüzden olmuyor. Şurada köşede var arkadaşlar, onu almaya çalışıyorum. Aa! Arkadaşlar! <laughs> Gitti. Hepsi gitti. Ay, yere dökülmedi Allah'tan. Arkadaşlar özür dilerim. Tabletim düştü. Telefon tutucusuyla tuttuğum için. Hmm. Son üç tane. Ten rengi, ten rengi. Şurada var bir tane. Hmm. Şurada da bir tane buldum. Ten rengi, en hızlı bir tane ten rengi bu arada. En çok şu an ten rengi ama ten rengi daha hızlı pişiririm diye düşünüyorum. Ten renginden sonra kırmızı geliyor. Tabii kırmızı bulursam bir sürü. Arkadaşlar şu an videoyu durduruyorum çünkü bir sürü kırmızıyı toplayacağım. Çünkü kırmızı hiç önüme görünmüyor. Bu kadar yetecek kadar kırmızı var mı ona bakacağım. Arkadaşlar şu anlık durmanızı istiyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğü kırmızı, turuncu, sarı, yeşilleri ayırdım. Şimdi bunları yapıştırma zamanı geldi.
Arkadaşlar buraları ileri iteyim. Şunu buraya alayım. Arkadaşlar aldığım yeri görmeyeceksiniz. Çünkü yani yeşil falan uzakta. Neyse. Kırmızıdan hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle yapsam olur mu? Ha, görmüyor musunuz? Tamam, siz görmüyorsanız şöyle buraya kırmızı ayırayım. Şöyle olur mu acaba? Şöyle olur mu arkadaşlar? Şöyle. Bakın. Tamam, anlaştık. Şimdi bir dakika masamı düzeltelim arkadaşlar. Masamı çekeyim şuraya. Tamam. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim. Bunu tek başıma yapacaktım ama sizinle yapayım dedim. Arkadaşlarım arkadaşlar siz aslında düzenli video yapmaya çalışıyorum ama olmuyor işte. Yapışmamış ha. Bu sefer daha hızlı oluyor. <laughs> Arkadaşlar kırmızılar eksik, o yüzden kırmızıya benzer tonları alıp yapıştırdım. Koyu pembe de koydum. Yani onları da koyuyorum. Şu ters çıkmış. Neyse. Bir dakika. Şurada kırmızı var. Alayım. Hı. Arkadaşlar aslında siz çok kötü görüyorsunuz. Farkındayım ama işte. Elimden gelen bu. Burada fazla kalan kırmızılar. Şöyle göstereyim. Fazla kaldı bunlar. Burada ya, burada da en son satır yaptıkları gördüğünüz gibi. Şöyle kırmızıları ayırayım. Sıra turuncularda. Arkadaşlar. Turuncu, turuncuları da ayırdım. Sarı ve yeşil de ayırdım. Söylemiştim zaten ama yine söyleyeyim dedim. Hmm. Arkadaşlar biraz zor yapışıyor. Şunu alayım. Yapıştı. Görmüyor musun? Bir dakika. Nasıl görmenize yardımcı olacağım ya? Ben de göremiyorum o yüzden. Hem size hem de kendime göstermeye çalışıyorum. Olmadı, bir dakika. Hı, oldu.
Arkadaşlar bir koyu turuncu, bir açık turuncu, bir de normal turuncu ekleyeceğim. Siz göremiyorsunuz, üzülüyorum. Görüyorsunuz da yani. Ben ilk defa kendime doğru yapınca olmuyor. Şöyle yapacağım o zaman. Elimi böyle ayırmayacağım. Böyle görürsünüz diye düşünüyorum. Görmezseniz şöyle yapalım. Şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Yapış şöyle olur mu? Şöyle. Bir dakika. Şöyle mi olursa? Şöyle olur ben size göre. Olur. Zaten sarı gelince elimi düzeltirim. Arkadaşlar yani gördüğüm bütün turuncuları aldım. Yani hepsini almışım yani. Arkadaşlar bu yaptığım turuncular, şöyle göstereyim. Bu yaptığım turuncular en alttaki. Bu da bir dakika, o sarı şöyle. Bu da kalan var. Niye böyle açık gösteriyor kameramda bilmiyorum. Neyse. Sıra sarıda. Bir dakika arkadaşlar. Sarıyı ayırıyorum. Sarı yeter mi acaba arkadaşlar ya? Sarı yetmeyecek gibi duruyor çünkü. Bir dakika arkadaşlar, kamera niye ikide böyle çok kötü çekiyor ya. Sinirlerim bozuluyor. on yedi dakika sürmüş. Neyse. Önemli değil, hemen sarıları da yapıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen yapıştırmaya çalışıyorum. Şöyle yapıştıracağım artık. Arkadaşlar ben böyle şeyler yapınca normalde sessiz kalırım ama yani böyle de bir video olmaz yani, sessiz sessiz ses çıkar yani. O yüzden niye tekrarlıyorum bazı şeyleri. Sessiz, böyle sessiz sessiz izlemeyin diye. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdiki gibi yani tekrarlıyorum. Hmm. Az kaldı bu arada. Üf, arkadaşlar yere düşüyor ya. Uf, kolum takılıp düşüyor.
Arkadaşlar yani bu normal halini yapsaydım yetmezdi bu arada kırmızılar. Hani pembeleri de ayırdım dedim ya. Onlar bile yetmezdi koyu pembeler. Anca bu kadar yetti. Bir tane daha sarı lazım. Bitti mi? Bitmiş. Arkadaşlar böyle. Birkaç tane sarı var arkadaşlar. Göstermem gerek yok. Hepsi yere düştü maşallah. Tüp tüp. Son bir satırıma bakayım. Evet, bir satır. Hemen onu da bitirelim. yirmi dakika olmadan. <laughs> Eğer o video bitme, bitmediyse böyle devam etsem arkadaşlar bayağı uzun sürerdi bu arada. Hemen yapıştırıyorum. Son bir tane de yapıştırıyorum. Bitti. yirmi dakika olmuş bile. <laughs> Arkadaşlar şöyle oldu. Şunu düzelteyim. Arkadaşlar bu kadar izlemeyeceğinizi biliyorum ama izleseniz çok sevinirim. Sonucu böyle oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben burayı topluyorum. Görüşürüz. Kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Bye.